Cumhuriyetin için onun cümcümünü doldurdum. En büyük bayramdı. Kutlu olsun. Sonunda <laughs> büyük Türk milletinin bir tercih olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin ve heyecanı içindeyim. Kardeşlerim, o da çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük emeli, hükmü anı mallı ve yüksek Türk kültürü alan Türkiye Cumhuriyeti'dir. <laughs> Bu makinat makiniyeti, Türk Milleti'nin ne olur, değerli olduğunu değil de beraber olarak azın yapıyoruz. Fakat yaptıklarımızı da kahit veremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiye lazım değil. Yurdumuzun dünyanın en mamur ve en medeni mamurları seni çıkaracağız. Milletim en geniş ve fark ve kaynaklarına sahip kılacağız. Milli kültürümüzü üstüne çıkaracağız. Bunun için bizce zaman ölçüsü geçmiş asırların gevşedici zihniyetine göre değil, asrımızın şu an ve hareket mefhumuna göre bir Geçen zaman anladık biz pekle, çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağımıza şüphem kaptır. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Türk, Türk milleti, bizi beraberlikle düştüleri yenmesini imişti. Ve çünkü Türk milletinin hürmetli olduğu telaffi ve medeniyet çoğunda benim de kafasında tuttuğuna meşale düştü edilindir. Şunu da